Doğalgaz yardım başvuruları E-Devlet üzerinden alınmaya başlandı. 18 Şubat'ta başlayan başvurular illere göre farklı olacak şekilde 450 TL ile 1150 TL arasında değişecek. Doğalgaz tüketiminin çok olduğu illerde yaşayanların daha fazla desteklenmesi planlanıyor. E-Devlet'te ayrı bir başvuru ekranı açılmadı. Bu hizmete başvuru yapmak için Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti ekranından gerekli bilgiler doldurularak yapılacak. Daha önce sosyal yardım başvurusunun nasıl yapılacağıyla alakalı ayrıntılı bir video paylaşmıştım. Açıklama kısmına koyacağım linkten dileyenler takip edebilir. Bu sayede başvurularını rahatlıkla yapabilirler. Doğalgaz yardımı talebinde bulunacak vatandaşlara ilk ödemeler Mart ayında yapılacak. İhtiyaç sahibi vatandaşların E-Devlet üzerinden yaptıkları başvurular onaylandıktan sonra hak sahipliği bulunan kişiler PTT'ye gidip faturalarını ibraz ederek destekten yararlanabilecek. Postaneye gitmeden bu destekten yararlanma imkanı var mı yok mu şu an için bilinmiyor. Ama Aile Bakanı'nın açıkladığı PTT'ye gidip faturayı ibraz etmek şeklinde. Videoyu uzatmıyorum çünkü daha önce sosyal yardım başvurusunun nasıl yapılacağını ayrıntılı anlattığımı söylemiştim. Doğalgaz yardım başvurusu bilgilendirme videosunun sonuna geldik. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.